Çinko eksikliğimiz vücudun yeterli miktarda çinko olmadığı, alamadığında ortaya çıkan bir durumdur malum. Çinko vücudumuz için çok önemli ve gerekli bir mineral. Çinko eksikliğinin birçok sebepleri olabilir. Bunlar da sağlık sorunlarımıza yol açabilir. Bu nedenle böyle bir şey düşünüyorsanız mutlaka doktorunuza gidin, bir tanı koydurun ve e, kan tahlili yaptırın. Şimdi ben size birkaç tane çinko eksikliği nelere e, neden olur onları sayacağım. Bağışıklık sistemi sorunları en önemli. Çinko bağışıklık sistemini güçlendirmeye yardımcı oluyor. Çinko eksikliği sık sık enfeksiyonlara ve hastalıklara yakalanmamıza yol açabiliyor. Buna bir bakın, dikkat edin. Cilt problemleri. Çinko eksikliği ciltte kuruluk, sivilce, döküntüler. Bunların hepsi çinkonuz eksikse cilt sorunlarına neden olabiliyor. Yine saç dökülmesi çok soruyorsunuz. Çinko saç sağlığını destekleyen bir mineral. Çinko eksikliği saç dökülmesine yol açabiliyor. Gelişme geriliği diyeceğim çocuklarda. Yine çinko eksikliği büyüme ve gelişme problemlerine neden olabiliyor. Bunu da bir dikkate alın. Koronada e, duyduğumuz tat ve koku kaybı. Çinko yine eksikliğiniz varsa tat ve koku kaybı duyularınızı etkileyebilir. Düşük enerji seviyeleri yine çinko eksikliği, yorgunluk, halsizlik, düşük enerji seviyelerine neden olabilir. Yine çinkonuza baktırın. Anemi diyeceğim. Çinko eksikliği demir emilimini etkileyebiliyor. Bu da anemiye yol açıyor tabii ki. E, duygusal ve zihinsel sorunlar. Böyle bir şeyle baş etmeye çalışıyorsanız yine çinkonuza baktırın. Depresyon, anksiyete, zihinsel konfüzyon ve odaklanma problemlerine yine çinko eksikliği neden olabiliyor. Üreme sorunlarına bile çinko eksikliği neden oluyor. Çinko üreme sistemi sağlığı için çok önemli. Çinko eksikliği cinsel fonksiyonlarda bozulmalara kadar gidebiliyor. Eğer çinko eksikliğiniz varsa, yaşıyorsanız lütfen bir doktorunuzla bunları tek tek üstünden geçin. Kan tahlili yaptırmayı kesinlikle unutmayın. Size bir önerim, hücre içi çinkonuza baktırın. Normal çinkonuz yetersiz kalabilir baktırmanız.